Rabbimiz şu ayet-i kerimede Araf suresinin yüz yetmiş dokuzuncu ayetinde bu gerçeği şöyle ifade ediyor. Lehum kulubun la yefkahune biha. Onların kalpleri vardır. Kalp. Kalp dediğimiz biliyorsunuz bir organ var. Kalbimiz. Onların kalpleri, Arapça bir kelime zaten kalp kelimesi. Türkçe bir kelime değil kalp. Bunun çoğulu da kulüp diye geçiyor. Kalpler demek. Onların kalpleri, yani inkarcıların, dinsizlerin, dinsizlerin, ateistlerin kalpleri vardır. Kalp namında bir organları vardır. Fakat o organı işletmedikleri için, onun niçin kendilerine verildiğini düşünmedikleri için hiçbir şey anlayamazlar. La yefkahune biha. Hiçbir şey anlayamazlar. Devam ediyor. Ve lehum a'yunun. Onların iki tane gözleri vardır. Ama bu gözlerin niçin kendilerine verildiğini, bu gözlerin hikmetinin ne olduğunu düşünmedikleri için la yubsirune biha, hak ve hakikati göremezler. Göz, bakın iki tane gözümüz var. Hiç unutmam bu ayet-i kerimeden aldığım bir hikmet ile, belki daha evvel de söylemişimizdir, muhtelif vaazlarımızda nakletmişizdir ama yeri geldikçe söyleyeyim onu da. Buradan aldığımız hikmet ile çok ehemmiyetli iki devlet memuru kardeşimizi düşündürmüştük. Biraz sonra arz edeyim onu da. وَلَهُمْ آزَانٌ. Onların iki tane kulakları vardır diyor. Herkes gibi onların da kulakları var. Kimin? Onlar dediği dinsizler, ateistler. Allah ve ahirete inanmıyorum diyenler. Geçen de anlatmıştım bunlarda. Şu anda bunlardan hayli kabarık insan var Türkiye'de. Allah'a ve ahirete inanmadığını söyleyen bir sürü hayvandan daha aşağılık gazeteciler var Türkiye'de. Allah'ın anlattığı şu ayetlerde anlattığı kişiler dolu. Her gün bu yazarlar, her gün bu gazeteciler Türkiye'de yazı yazıyorlar, okuyuculara, millete hitap ediyorlar ve ellerinden gelen bütün gayretlerini dinsizlik namına sarf ediyorlar. Türkiye'de şu anda korkunç derecede sektörler var, rektörler var, dekanlar var, bakanlar var, gazeteciler var, yazarlar, tiyatrocular, sinemacılar ve af buyurun kerhaneciler var. Hepsi birden Türkiye'nin vallahi dinsiz olmasını istiyorlar. Dinsiz olmasını. Bir dinsiz diğer insanların da dinsiz olmasını istiyor.
Böyle bir istekle hızlı bir tempoyla çalışıyorlar. Ve lehum azanun, bu dinsizlerin herkes gibi kulakları var. Bakın kulakları var. La yesme'une biha, bir gün olsun ezan-ı Muhammed'i işitmezler. Bakın ezan, hakkın sesini duymazlar diyor. İşte ayetin devamında ülaike kel en'am, işte onlar çayırlarda, bayırlarda, otlaklarda, meralarda, yaylalarda otlayan iki dört bacaklı hayvanların ta kendileridir. Belhum edallü, belki aksine o hayvanlardan daha sapıktırlar. Sapık. Evet. Ülaike humul gafilun. Tam gafil olanların ta kendileri bunlardır. Gafil. İşin sonundan haberler yok bu adamların. Gafil demek işin sonundan haberi yok. Haberi yok.